Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz değerli dostlarımızla beraber 10 Şubat Cumartesi, aynı zamanda 11 Şubat Pazar gününün iddaa tahminlerini değerlendireceğiz değerli dostlar. 10 Şubat Cumartesi gününden 8 tane maçımız var. 11 Şubat Pazar gününden 6 tane maçımız var. Toplam 14 maçımız var. Bir de skor sorumuz olacak. Onu soracağız. Onunla beraber 15 tane maçımız olmuş olacak. Onun altını çizelim değerli dostlar. Ve bu programın içerisinde başka neler var? Bir tane 1150 oranlı kuponumuz var. Sistem kuponumuz var. Onu değerlendireceğiz değerli dostlar. Aynı zamanda 10 oranlı bir tane kuponumuz var. Onu değerlendireceğiz. Ve bir tane normal ideal adı başlığı altında olan bir kuponumuz var. 2 küsür oranlı, onu değerlendireceğiz. Onu sizlere aktaracağız. Onların dışında bahislerimiz var tabii ki. Sizler istediğiniz maçları istediğiniz şekilde kombin yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Onun altını çizelim. Şunu da altını çizelim. İddaa Fakültesi ve Harun Karabulut adının olduğu herhangi bir yerde banko maçı %100 kesin kazançlı bir vademiz yoktur değerli dostlar. Onun da altını çiziyoruz. Dolu dolu bir haftaya giriyoruz yine geçen hafta olduğu gibi. Hatta bu hafta ekstra dolu çünkü neden? UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi falan filan bunlar da başlıyor. Yani güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizler için çok değerli, çok çok önemli bunlar. Maçlarımıza tek tek gideceğiz. Tane tane gideceğiz ama biraz hızlandırılmış yayın yapabilirim. Onun altını çizeyim değerli dostlar. Geçtiğimiz hafta sonunu çok güzel kapatmıştık. Hafta başına da yine başlarken, pazartesi gününe de başlarken çok güzel bir şekilde ne yaptık değerli dostlar? Başladık. Nasıl başladık abi? Şöyle başladık. Hemen oraya da gelelim abi. Tertemiz. Tak tak aldık çıktık. Videomuzda da olsun, WhatsApp grubumuzda da olsun siz değerli dostlarımızla beraber. Ne demiştik abi? Pazartesi günü videomuzda Roma Cagliari maçı ev sahibi 1.5 gol üstünü al baba koy kupona. Brentford City maçı deplasman 1.5 gol üstünü al baba koy kupona. Kuponun resmini buraya da yansıttım zaten. 2.03 oranı vardı. Değerlendiren dostlarımızı tebrik ettik. Ve Brentford City maçına da 3-1 skor vermiştik. Deplasmanın 3-1 kazanacağı yönünde. Onu da değerlendiren çok dostumuz olmuş. Onları da tebrik ediyoruz değerli dostlar. Bunun da altını çizelim. Hemen şu skor sorumuzu soracağım ama bir yanlışlık olmuş. Orayı bir düzeltelim. Hemen bir saniyenizi alacağım sadece. Çok özür dileyerek. Haftanın skor sorusu bu değerli dostlar. Bu maçla ilgili görüşleriniz varsa Galatasaray Başakşehir maçı ile ilgili ya da skor tahmininiz varsa yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Bunların dışında soru ve görüşleriniz varsa yine onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlara yazarsanız ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizler için çok çok değerli ve çok çok önemli. Frankfurt Bochum maçıyla başlayacağız. Dediğim gibi biraz hızlandırılmış bir yayın olmuş olacak değerli dostlar. Çok çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Lakin şu an tıklayamıyorum buraya. Niye acaba? Bir problem mi oldu acaba? Şu anda.
Yani kaldıramıyorum. Düzelmiyor. Bir türlü olmuyor. Maalesef. Şimdi düzeldi galiba. Evet, Frankfurt Bochum maçı. Çok özür diliyorum değerli dostlar. Teknik bir arıza oldu. Hızlı hızlı gideceğim biraz. Kusura bakmayın. Frankfurt'un oyun yapısını biliyoruz zaten. Çünkü niye hızlı gidiyorum? Şu anda saat 02:24. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece mi oluyor? Yok pardon. Salıyı çarşambaya bağlayan gece 02:24. Oranlar falan tam düşmeden, böyle çok düşmeden ben siz değerli dostlarımla bunu buluşturmak istedim değerli dostlar, bu programı. 02:24'te çekiyorum. Siz değerli dostlarımla paylaşacağım. 17.30'da başlayan cumartesi günden Frankfurt Bochum maçına ev sahibi yarı kazanır seçeneğine 1.38 vermiş. Bunu değerlendirebilirsiniz. Oran az olursa eğer bazı sitelerde biz iddaa.com Türkiye'nin kendi yasal sitesinden oynuyoruz. Nefesim yetmedi, özür diliyorum. Oran az geliyorsa eğer siz değerli dostlarıma ev sahibi 1.5 gol üstüne çevirebilirsiniz. Bunu değerli dostlar. Ev sahibi yarı kazanır. Ben şu an için öneriyorum siz değerli dostlarıma. Yurt dışından oynayanlar da ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır dediği zaman bu oranı kat ve kat daha fazlasını alabilir tabii ki. Onun altını çizelim. 1.38 orandan onu siz değerli dostlarıma önerdim. Liverpool Burnley karşılaşmasına ev sahibi ev sahibi 2.5 gol üstü diyeceğiz değerli dostlar. 1.50 oranı vardı. Bu maça bir de skor bahsi vereceğim. Onu skor kuponumuza vereceğim. Videomuzun içerisinde olacak. Onun da altını çizelim değerli dostlar. Onu kaçırmayalım. Liverpool Burnley maçına geçtiğimiz hafta deli gibi para kazandırdı değil mi bu? Hani Liverpool Arsenal maçı deli gibi para kazandırdı. Mesela şunu söyleyeyim değerli dostlar. Hafta sonuna yine giriyoruz. Gün boyunca canlı maçlar verdiğimiz, maç önü kuponlar verdiğimiz, aynı zamanda da neye ne kadar atacağınızı, yani kasanızı yönettiğimiz bir WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta sonu ne olmuştu WhatsApp grubumuzda değerli dostlar? 1000 lira kasamızı 4 katına çıkarttık. 10.000 lirayı, yani 1000 lirayı 4000 yaptık. 10.000 lirayı 40.000 yaptık. 100.000 lirayı 400.000 lira yaptık. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani 1 liranı 4 TL yaptın, öyle düşün. 10 TL'ni 40 TL yaptın. 100 TL'ni 400 TL yaptın. 1000 TL'ni 4000 lira yaptın. O şekilde düşünebilirsin. Gün boyunca canlı maç veriyorum. Maç önü kuponlar veriyorum. Aynı zamanda da neye ne kadar atacağınızı biz söylüyoruz. Ben söylüyorum değerli dostlar. Hepsini yasal sitelere göre veriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle illegal bahis kesinlikle yok. Yani yurt dışı sitelerinde olmayan hiçbir maçı vermiyorum. Onun altını çizeyim değerli dostlar. Bunu nasıl yapıyorum? Gün boyunca canlı maçlar verdiğim için o canlı bahisleri verirken izlediğim canlı bahisleri veriyorum. Oynadığım canlı bahisleri veriyorum. Aynı zamanda da değerli dostlar, tanıdığım bildiğim takımların maçlarını takip ediyorum, izliyorum vesaire. Onları veriyorum ve yasal sitelere göre olan bahisleri veriyorum. Maç önü kuponlarda da yine aynı şekilde tanıdığım bildiğim liglerden tanıdığım bildiğim takımların maçlarını analiz ediyorum. Çıkartıyorum, kupon haline getiriyorum. WhatsApp'taki üyelerimize sunuyorum. Onu da yine yasal sitelere göre yapıyorum. Kasa yönetimini nasıl yapıyorum? Diyelim ki senin 10.000 liran var, benim 5.000 liram var. Ahmet abimizin 1000 TL'si var, Mehmet kardeşimizin 500 TL'si var.
Senin 10.000 liran vardı. Canlı veya maç önü bir kupon verdim. Hiç fark etmez. Canlıdan olsun, maç önünden olsun hiç fark etmez. Dedim ki %10 atacaksın dedim. Örnek veriyorum. Senin 10.000 liran olduğu için sen 1.000 lira atıyorsun. Benim 5.000 liram var. Ben 500 TL atıyorum %10'u. Ahmet abimizin 1000 TL'si vardı. 100 TL atıyor %10'u. Mehmet kardeşimizin 500 TL'si vardı. %10'u 50 TL yapar. 50 TL'sini atıyor. Herkes ayağını yorganına göre uzatıyor. Çünkü neden? Herkesin kasası aynı değil. Herkesin bütçesi de aynı değil iddiaya ayırdığı. O yüzden burada şöyle bir topluluk olmuş oluyor. Ben hem canlı bahislerinizi veriyorum, hem maç önü kuponunuzu veriyorum. Aynı zamanda da neye ne kadar atacağınızı söylüyorum. Çok da güzel gidiyoruz, şükürler olsun. Video performanslarımızdan WhatsApp grubumuzu daha çok kestirebilirsin aslında. Videonun 10 katı olma ihtimali çok çok yüksek. Çünkü neden? 2 saat, 3 saat, 4 saat öncesinden alıyorsun. Videoyu 2 gün öncesinden paylaşıyorsun. 3 gün öncesinden paylaşıyorsun. Mecbur izlenmesi için. Ama WhatsApp grubunda hem canlı bahis veriyorsun, hem maç önü kupon veriyorsun. 2 saat öncesinden maç önü kuponu veriyorsun. 3 saat öncesinden veriyorsun. Ya da ne bileyim canlı bahis anlık izleyerek veriyorsun. Elbette başarı oranı daha yüksek olur. Geçtiğimiz hafta 1000 lira kasamızı 4000 liraya çıkartmıştık. 10.000 lirayı 40.000 liraya çıkartmıştık. Yani tam 4'e katladık kasamızı değerli dostlar. Onu da altını çizelim. Çok şükürler olsun. Çok da güzel gidiyoruz. Aynı zamanda mesela aynı kuponu oraya vermiştim. Roma Cagliari maçı ev sahibi 1.5 gol üstü. Brentford City maçı deplasman 1.5 gol üstü diye. Ondan sonra ne verdik abi? NBA kuponumuzu vermiştim. Videomuzda da söylemiştim. Atlanta Los Angeles maçına ilk yarı sonucu 1 demiştik değerli dostlar. 4.5 handikapla beraber almıştık. Artı 4.5'umuzu aldık. Los Angeles 60.5 üstünü vermiştik. Rahat bir şekilde geldi. Hatta pazartesi günü videomuzda ne demiştim? Dedim ki şunu değerlendirelim, yani alalım çıkalım. Tertemiz. Vermiştim hatta bir şey de orada paylaşmayı unutmuşuz galiba. Çok çok özür diliyorum. Ama NBA olsun, maç önü kuponları olsun, çatır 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 gidiyoruz değerli dostlar. Mesela salı günü hiç bahis paylaşmadım. Hiçbir tane bile bahis vermedim. Çünkü kötü bir bülten vardı. Salı günü gece NBA verdim, yani şu anda oynanacak birazdan. Bakalım o nasıl sonuçlanacak değerli dostlar. Katılmak isterseniz, eğer değerlendirmek isterseniz WhatsApp grubumuzu, daha detaylı bilgi almak isterseniz ücret bilgisi vesaire yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Ola ki bulamadığınız WhatsApp linkimi yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Ola ki onu da bulamadınız değerli dostlar. Hemen altta şu an alt yazı geçmekte oluyor. Yani geçiyor. 533 967 46 17. Bu da benim WhatsApp numaram. Dilediğiniz zaman tıkladığınızda yazdığınızda o WhatsApp numarasından ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Benim kendi şahsi numaramdır. Bilginiz olsun değerli dostlar. Onu da altını çizelim. WhatsApp grubu bu şekilde. Hiçbir şekilde garanti %100 vermiyoruz ama performansımız ortada. Liverpool maçına ev sahibi 2.5 gol üstü demiştim. Ben o maça skor bahsi de vereceğim. Skor kuponumuza koyacağım onu. Tottenham Brighton maçına hızlıca gidiyorum. Tottenham'ın comeback takımı olduğunu unutmayalım. Mesela bu maçta belki hiçbir şekilde yazmadım da şimdi aklıma geldi. 2'den 1 denenebilir bence. Hani bir 2'den 1 denenebilir. Bu haftaki AZ Alkmaar maçı var. Ona da ilk 2'den 1 denenebilir Hollanda Ligi'nden. Onu da bültenimi almadım ama bu maça benim tek tercihim olmuş olacak. Ev sahibi 1.5 gol üstü değerli dostlar.
Bunu ana kuponuma yazıyorum. Yani 3 tane kuponum vardı ya. Bir tane kuponumun şeyi bu. Bir maçı. Kuponları karıştırmayalım değerli dostlar. Tottenham Brighton maçını hemen yazıyoruz ve birleştirelim hatta bunu. Direkt hiç vakit kaybetmeden birleştirelim. O Fenerbahçe ile birleştirelim. Bu kuponu kapatalım. Fenerbahçe pazar gününden ama direkt kapatalım bunu. Oran açılmamış Fenerbahçe maçını ama şöyle değerlendireceğiz. Fenerbahçe Alanya'yı yener. Ama nasıl yener? Çok mu gol atar, az mı gol atar? Bence 2-0 3-0'larda kalır gibi duruyor. 4.5 altında 1 aldığımız zaman, bunu da Tottenham'la birleştirdiğimiz zaman bence 2 küsürün üzerinde bir oran yakalayacağız değerli dostlar. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe maçına 4.5 alt ve 1 diyorum. Tottenham maçına ev sahibi 1.5 gol istiyorum. Bunları ben birleştiriyorum. Bir kupon haline getiriyorum. 3 kuponumuz vardı. Bir tanesini verdim. Kaldı 2 tane kuponumuz ama şunun da altını çizelim. Siz dilerseniz kombin yapmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İsterseniz farklı kombinler deneyebilirsiniz değerli dostlar. Farense Famalicão'yu ağırlıyor değerli dostlar. Bu maça maç sonucu 0 diyorum. Direkt hiçbir şey söylemeden maç sonucu 0 diyorum. Ve bunu da şöyle yapalım. Hemen bunu da birleştireceğiz değerli dostlar. Çünkü çok özür dilerim. Hemen kupon göstereceğim şimdi siz değerli dostlarıma. O maç sonucu 0 kuponum vardı ya. Onu değerlendireceğiz değerli dostlar. Bir saniyenizi alacağım. Şu an umarım ekrana gelmiştir. Evet, şu an ekranda daha net olsun beni de aldıktan sonra Farense maçı. Farense maçına maç sonucu 0 diyoruz değerli dostlar. Hemen ekstra olarak da Sassuolo ile birleştireceğiz bunu. Sassuolo Torino maçına da maç sonucu 0 dediğimiz zaman burada da gördüğünüz üzere 9.58 oran yapmış olur. Değerlendirmek isterseniz bu da hani haftanın riskli kuponu olmuş olsun. Her hafta maç sonucu 0 kuponları veriyorum biliyorsunuz. Yani arada da geliyor. Geçtiğimiz hafta da kıl payı ucundan kaçırdık. Arada demeyeyim, hatta yüksek bir yüzdeyle geliyor. Bu da maç sonucu 0 kuponumuz. Bunu da bu şekilde değerlendirdikten sonra hemen devam edelim. O 1000 küsur oranlı kuponumuz kaldı. Ona geçeceğiz. Şimdi Farense'yi vermiştim en son. Nottingham Forest Newcastle maçına normal bahise devam edelim değerli dostlar. Burada ben her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Nottingham Forest'ın performansı ortada ne yaptı? Newcastle'ın performansı ortada ne yaptı? Yani ben burada KG varın çıkacağını düşünüyorum değerli dostlar. 1.55 oranla. Bayer Leverkusen Bayern Münih'i ağırlıyordu kendi evinde. Bence 3-2 ev sahibi kazanır ama burada gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Biraz alt olacağını düşünüyorlar Leverkusen'dan dolayı ama ben o yönde değilim. Bence bol goller izleriz. Böyle 2-1'ler, 3-1'ler falan filan buralara gelecek diye düşünüyorum. 3-2 dedim hatta, bir ev sahibi skoru bekliyorum ama 2.5 gol üstünün oranı 1.44'tü. Değerlendirmek isterseniz bunu alabilirsiniz. Sassuolo Torino'yu zaten vermiştim. Farense ile birleştirmiştim. Resmini de ekrana verdim. Onu da oradan değerlendirebilirsiniz. Bu arada birleştirmek zorunda değilsiniz. Kulüp Brugge Eupen maçına direkt 3-1 skor diyorum. O 3-1'lik skorum, hani skor kuponum var dedim ya 1000 küsur oranlı. Direkt onu da verelim hatta. Pek fazla sizi bekletmeden değerli dostlar orayı da aktaralım. Nasıl yapıyoruz abi? Böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu buraya kaydırıyoruz.
Evet. Liverpool maçını vermiştim. Zaten ev sahibi 2.5 gol üstü demiştim 1.50 orandan ama skor bahisi olarak Liverpool maçının 3-1 biteceğini düşünüyorum. Liverpool 3-1 kazanacağını düşünüyorum. 9.45 orandan onu yazıyorum. Kulüp Brugge Eupen maçına da 9.43 orandan ev sahibi Kulüp Brugge'ün 3-1 yeneceğini düşünüyorum diyorum. Onu yazıyorum değerli dostlar. Hafta sonu hemen son maçımız olarak pazar gününden daha devam edecek maçlarım ama şu an kuponu tamamlıyorum. Barcelona Granada maçına 3-1 skor diyorum değerli dostlar. Bunu da yazıyorum bu tabloya 9.52 orandan. Sistem 1-2-3 yapıyorum. Mislisini 3 yaptığım zaman 21 TL tutar olmuş oluyor. Toplam 1143 oranı var. Maksimum kazanç da bu şekilde 21 TL attığımız zaman hepsi gelirse 3430 TL olmuş oluyor değerli dostlar. Bu da gırgır şamatası olsun bu haftanın. O şekilde değerlendiriyoruz değerli dostlar. Hani bol bol sürpriz bir kuponumuz olmuş oldu. 1000 oranlı, 1000 artı oranlı hatta onu da değerlendirebilirsiniz. Bu maçı da geçtikten sonra pazar maçlarına geçiyoruz. Şimdi kuponları bitirdik. Ana kuponumuzu verdik. Fenerbahçeli falan filan. Biliyorsunuz videoyu tekrar geriye sararsanız bakabilirsiniz. Eğer duymadıysanız 1000 küsur oranlı kuponumuzu verdik. 10 oranlı kuponumuzu verdik. Normal bahislerimize devam edelim. Coventry kendi maçı kendi evinde Millwall'ı ağırlıyor değerli dostlar. Burada da ev sahibi yarı kazanıra 1.39 oran açmış. Ben yine kazanacağını düşünüyorum ev sahibinin. Direkt maç sonucu 1 de denenebilir ama bu şekilde daha sağlam gördüğüm için ev sahibi yarı kazanır diyorum. Mallorca Rayo Vallecano vardı değerli dostlar. Bu maça da maç sonucu 0 diyorum. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Pek fazla dikkat edeceğim. Canlıdan bile belki de sadece korneri dışında hiçbir şey almayacağım bir maç olabilir. 2.81 orandan almak isterseniz. Fenerbahçe maçını vermiştim zaten. Montpellier Lyon maçı vardı değerli dostlar. Buna da yine maç sonucu 0 diyorum ama bu maçın canlısı güzel ekmek yedirir bize. KG varları ya da sıradaki golleri, kornerleri falan filan. Ama maç önü görüşüm yüksek orandan denerseniz sistem kuponlarınızda falan yer verebilirsiniz. Maç sonucu 0 diyorum. Hoffenheim Köln maçına da geldiğimizde burada Hoffenheim'in Köln'e minimum 2 tane gol atacağını düşündüğüm için mesela burada da ev sahibi yarı kazanırın oranını eğer hoşunuza giderse alabilirsiniz. Ama ben minimum 2 gol atacağını düşünüyorum Hoffenheim'in Köln'e. Ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 1.55 idi. Barça maçında verdim zaten. Şimdi ne yaptık değerli dostlar videomuzda? Biraz kafa karışıklığı olmuş gibi oldu ama aslında olmadı. Neden? Dikkatli bir şekilde dinlerseniz kafanız karışmasın diye hemen kuponları peş peşe verdim zaten. Birleştirdim. Ha, o kuponları verdim ya, onların hepsi aslında tek maç. Ben tek maç olarak veriyorum ama ben birleştiriyorum. Dilerseniz sizler de onları bozup kendiniz kombinlerde yapabilirsiniz. Toplam siz değerli dostlarımıza burada 8 artı 6 yani ne yaptı? 14 tane maç vermiş oldum. Artı bir de skor sorusu sordum Galatasaray Başakşehir maçını. Onu da değerlendirmek isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz dedik değerli dostlar. Toplam 14 tane maç verdim. 3 tane kupon verdim kendi adıma olan. Siz dilerseniz kuponları bozup kendiniz kuponlar yapabilirsiniz. Bu şekilde değerli dostlar, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Biraz yoğun yayın olmuş oldu. Gecenin 2.36'sı oldu şu anda. 02.36. Ama neyin ne olduğunu biraz yani Programda aksaklık olduysa, istenmeyen bir şey olduysa çok çok özür diliyorum ama bu seferlik böyle olsun. Affedin değerli dostlar. Hafta içi programları olacak çünkü geliyor yani Şampiyonlar Ligi falan filan, onlara program çekeceğiz. Vakit yok. Harbiden 24 saat yetmiyor. Onun altını çizelim. WhatsApp grubumuza da gelmek isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Ola ki linki bulamadınız, yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. Ola ki onu da bulamadınız yorumları hemen altta geçiyor. 533 967 46 17 numaralı WhatsApp hattım benim yani değerli dostlar. Oradan bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Harun Karabulut adına o WhatsApp numarası benimdir. Bilginiz olsun değerli dostlar. Bu şekildeydi. Saygıyla selamlıyorum sizi. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Çok çok bülten olmuş olacak. Hafta içi yine görüşeceğiz değerli dostlar. Allah'a emanet olun.